Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıttan bir oyun evi yapacağız arkadaşlar. Bunun için böyle ben önceden hazırladım bunları. Şurada şöyle stickerlarımız var. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Burada böyle Eva'dan dolaplar hazırladım. Küvet var şurada arkadaşlar. Bunların hepsini yapıştıracağız. Süslemeler falan yapacağız arkadaşlar. Şöyle duvarları. Bu da dışı. Böyle. Şimdi yapıştıralım arkadaşlar. Önce şu dolabımızı yapıştıralım şuraya. Evet, şöyle yapıştırdım. Böyle kapanacak. Buralarına tutma yerleri de yapacağız arkadaşlar. Bu da üst tarafı. Bunu da yapıştıralım. Şöyle üstüne. Bu da böyle. Bir mor bir de yeşil dolap. Şöyle. Şimdi küvetimizi yapıştıralım. Kenarlarına silikon sıkıyorum. Tam şuraya yapıştırıyorum. Evet. Şöyle musluğumuz falan var burada da. Bunu da böyle yapıştırıyorum. Şöyle. Bu da buraya yapışacak. Musluklarımızı da yapıştıralım. Bunlar da muslukları. Şu. Evet. Şimdi de şu pembe dolabı yapıştıracağım. O da tam şuraya. Banyo malzemelerini koymak için bu da. Evet, bakın arkadaşlar. Hazır olmaya başladı.
Şimdi şuralarına boncuk yapıştıracağım. Arkadaşlar boncuk yerine ben pompon yapıştıracağım. Pompon daha güzel durur diye düşündüm. Şöyle yeşile mor, mora da yeşil yapıştıracağım. Böyle daha güzel durur diye. Pembeye de şöyle şuraya uygun olarak hmm, pembe olmasın. Mor olabilir ya da şu krem rengi. Evet, bu güzel olur. Ya da bu. Şimdi öncelikle şu mora bir sıkalım. Mor pompon buraya. Evet, yeşiller de buraya. Bu yeşil de buraya. Evet, böyle dolabımızın kapakları da hazır. Şimdi pembeye de şu ten rengi, krem rengi onu yapıştırıyorum. Evet. Bakın. Şimdi şurayı maket bıçağıyla biraz şey yapacağım. Kolay kapanması için. Evet arkadaşlar, şimdi bu bebeklerin arkaları yapışkandı. Ben onların yapışkanlarını giderdim. Koli bandıyla kapattım. Böyle bebeklerimiz. Stickerları buraya geçirdim. Onların kağıtlarını da alıp buralara yapıştıracağım. Çünkü elbiseleri dolaplara koymamız için. Yoksa öyle yapmazsak şey Eva'ya yapışır. Şunu şöyle biraz daha keselim. Bunu da böyle buraya yapıştıracağız. Yapıştıralım şimdi. Şöyle Eva'ya yapıştırıcıyı sürüyorum. Üstüne bu naylonu yapıştıracağız. Böyle. Şuraya da yapıştırıyorum. Buraya da yapıştırıyorum.
Evet, böyle. Şimdi elbiseleri dolabımıza yerleştirelim. Şöyle bir elbisemiz var. Bakın şöyle. Bunu şuraya koyalım. Evet, şöyle bir elbisemiz daha var. Bakın. Bunu da buraya koyuyorum. Bir tane şöyle pembe bir elbisemiz var. Bunu da şuraya. Bir tane şöyle şurası kalpli mavi pembe bir elbise. O buraya. Mavi bir elbisemiz var. Bu da onun yanına. Şöyle bakalım başka ne varmış. Şapkalarımızı da oraya koyalım. Bir tane sarı var. Şapkalar da buraya. Evet, dolabımız doldu. Şurayı lastikle tutturacağım arkadaşlar. Şurada lastiklerim var. Bu mordu. Hmm, şöyle yeşil kullanalım oraya. Şunları çıkaralım. Yeşil, evet. Dolabımızı şöyle kapatıyorum. Bakın. Kapağını. Şimdi mor tarafı. Oraya şöyle taçlarımız var. Taçları koyalım. Şöyle. Şöyle moru var bunun. Bakın şöyle bir de şapkalı taçlar da var. Onu da şuraya koyalım. Şöyle pembesi de var o tacın. Onu da altına fiyonklarımızı da koyalım. Bunlar saç aksesuarı bölümü. Başka ne kaldı? Ayakkabılarımız kaldı. Küpe var. Küpeleri de koyalım şuraya. Ayakkabılar kaldı. Onları nereye koyalım? Şu yanlara da ayakkabıları koyalım.
Evet. Bir de oyuncak ayımız var. Şöyle. Onu da şu tarafa koyalım. Evet, bu bölüm tamam. Buraya da bir lastik. Şöyle bakalım. Kırmızı istemiyorum. Lacivert istemiyorum. Oraya mor koyacağım. Şuradaki moru çıkartalım. Evet, moru çıkardım. Şöyle buraya da moru takalım. Evet, bakın. Şöyle. Şimdi burayı dolduracağız. Burada böyle bir çubuğumuz, değnek gibi böyle. Onu buraya koyalım. Aynamız var. Parfüm var. Bir tane mor parfüm. Bir şeyler daha var ama bunların ne olduğunu bilmiyorum böyle. Bu da herhalde böyle mikrofon bu arkadaşlar. Mikrofona benziyor. Bunları da koyalım. Bunları bilmiyorum ama şöyle dursunlar. Evet, burayı da kapatalım. Pembe lastik kullanacağım buraya da. Evet. Bakın. Oyun evimiz hazır. Şöyle bebeğimiz burada yıkanacak. Sonra yıkandıktan sonra da giyinecek. Hadi arkadaşlar şöyle küçük bir oyun oynayalım. Evet. Bebeğimizi önce bir banyo yaptıralım. Küvetine girsin. Musluğu açıyoruz. Evet. Yıkandık. Bakalım şurada şampuan olarak kullanabileceğimiz bir şey var mı? Şu parfümlerden birini şampuan yapalım. Evet. Musluğu kapattık. Bebeğimiz yıkandı. Şöyle bir baksın aynadan kendine. Saçını düzeltsin.
Dolabımızı kapatalım. Şimdi üstünü giyinmeye gitsin. Bu sırada arkadaşı da banyo yapsın. Ah, acaba ne giysem? Bir sürü kıyafetim var. Hepsi de çok güzel. Hmm, ben günlük bir şeyler giymek istiyorum. Bu mavi olanı giyeceğim. Bu kıyafet bana çok yakıştı. Şapka takmayacağım. Evet, dolabımı kapatıyorum. Aksesuarlara bakalım. Ayakkabı olarak bu pembe ayakkabıları giyeceğim. Ve şu tacı takacağım. Nasıl oldum arkadaşlar? Evet, ben şurada arkadaşımı bekleyeyim. Evet, ben de banyodan çıktım. Şimdi giyinmeye gidiyorum. Bugün ne giysem? Hmm, bu elbiseyi giyeceğim. Kanatlarım var. <laughs> Evet. Şimdi şu dolabı kapatalım bir. Ayakkabı olarak şu kırmızı babetleri giyeceğim. Aksesuar olarak ise bu küpeleri takacağım.
Ama küpeler fazla abartılı oldu. Sade bir fiyonk takacağım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle giydirdim bu bebekleri. En çok hangisini beğendiniz? Şu üstte i butonu koyacağım. Bu bebeğin adı hmm, Ayşe olsun. Bunun adı da Buse olsun. Ayşe'yi mi en çok beğendiniz yoksa Buse'yi mi? İ butonundan ankete katılın. Şöyle inceleyelim oyun evimizi. Burada mor bir dolap var. Şöyle açalım. İçinde aksesuarlarımız var. Ayakkabılarımız, taçlarımız, fiyonklar. Burayı açalım. Burada elbiselerimiz ve şapkalarımız var. Burada bir küvetimiz var. Burada da ayna, tarak, parfüm. Böyle arkadaşlar. Bunu oynadıktan, işiniz bittikten sonra şöyle lastiklersiniz. Şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde. Bebeklerinizi de şuraya koyarsınız. Ve kapatırsınız evinizi. Hatta oyun kitabınızı. Bu şekilde. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Dışını da süsleyelim. Şuraları stickerlar ve şöyle kapatma yeri yapalım. Evet, Eva'dan kestiğim e, parçayla şöyle açma yerini yaptım. Üstüne de Barbie'li stickerlar yapıştırdım. Şöyle. Oyun kitap evimiz hazır. Yani kitaptan oyun evimiz. Evet arkadaşlar, umarım yaptığım bu e, oyun kitabını beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.